Sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben Minecraft'ıma girmiştim. Böyle bir ev yaptım. Arkadaşlar korunaklı. Burada havuç çektim. Arkadaşlar. Portal da yapmıştım. Gösterdim size komut bloklarıyla ölümsüz olmuştum arkadaşlar. Bize ben böyle bir yer yapmıştım. Böyle saçma bir yer yapmıştım. Üst kat saçma. Alt kat birazcık değişik. Burayı kırmışlar ya. Arkadaşlar bu videoda arkadaşım gelebilir. Hiç şaşırmayın. Minecraft'ım bozulmuştu, neredeyse bozuluyordu. Düzelttim. Şimdi oynuyorum. Arkadaşlar. Ben buraya bir şey yaptım. Gizli yer. Ama nerede? Hiçbir buton, şalter, kırıltaş gibi hiçbir şey yok. Acaba ne? Burada değil. Üst katta. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben gösteriyorum. Tahmininizi bekliyorum. Yorumlara yazınız. 3, 2, 1. Arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Hiç kimse bulamayacağı bir yer. Sadece ve sadece size gösterdim. Ve arkadaşıma gösterdim. Bunun mantığı ne? Nasıl yaptın diyeceksiniz. Açayım. Ben buraya arkadaşlar. Çok kolay. Ama böyle bir yer olması gerekiyor ki yapabilirsiniz. Bak. Şimdi kazan gerekiyor. İki tane kazan. İki tane kazanı koyuyorsunuz. Bir tanesinin içine su koyuyorsunuz. Bundan alıyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz aynı böyle. Ondan sonra bunun üstüne kızıltaş, adına ne deniyordu unuttum şimdi. Bunlardan koyuyorsunuz. Ama 4 tane olabiliyor. 4 taneden fazlasını istemiyor. Çok az yere götürebiliyorsunuz. Ben böyle yaptım. Arkadaşlar. Buradan suyumuzu alınca İşte gidiyor arkadaşlar. Buradan crafting çekiliyor. Pistonlar harekete geçiyor ve açılıyor gizli yerim. Arkadaşlar tam böyle, başka hiçbir şey yok. Sadece ve sadece böyle bir yeriniz, böyle bir yer gerekiyor arkadaşlar. Bir tane piston, yapışkan piston ve üçlü şeyden ve crafting, iki tane kazan. Ve bu kızıltaş mı, kral kızıltaş meşalesi mi? Ondan gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burayı kapatınca dönüyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Yani yaptım. İşte böyle bir yer. Başka hiçbir gizli yeri yok. Derken ben bunu kapatmayı unutmuşum. Tamam. Arkadaşlar hiç kimse bunu bulamaz. <laughs> Böyle bir şey olduğunu bilemez. İşte hiçbir türlü fark edilmiyor. Arkadaşlar. İşte benim yerimde böyle evim yani. Burada arkadaşlarımla oynuyorum. Arkadaşlar bu arada benimle oynayabilirsiniz. İsminizi gönderip. Benim sürümüm 1.16 sürüm. Ama siz gerçek Minecraft oynayın çünkü sahte sahte olmuyor. İki tane sahte oynayamıyor. Ben denedim onu. Arkadaşlar. Bu arada bir de konuşmak için bir yer de var. Birbirimizle konuşmak için. Omlet Arcade diye bir şey arkadaşlar. Onu yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra Minecraft'a giriyorsunuz. Arkadaşlar ben göstereyim. Minecraft'tan çıkmıştım ya. Çok çok oyunculu diyor. Çok oyunculuğa basıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Ondan sonra burada M işareti var. Benimle konuşmak istiyorsanız o M işaretini silmeyeceksiniz arkadaşlar. Silersiniz benimle konuşamazsınız. Ama yine dünyama gelebilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu kapatıyorum. Kapattım konuşmayı.
Arkadaşlar evet böyle. Ben buraya ne yaptım? Burada anında hasar 2. Çok güçlü. Nedir o zırh ve koruma ve basmıştım. Yani nedir o zırhımı 4 kalp bırakıyor arkadaşlar. O kadar güçlü. Arkadaşlar bu arada videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.